Merhaba arkadaşlar. Bugün antrikot pişireceğim. Ee, arada bazen yapıyorum, yiyorum. Şimdi e, yapacağım antrikotu size tarif edeceğim. Daha doğrusu çok basit bir şey ama bunun bazı püf noktaları var. E, nasıl pişirilir, kaç dakika pişirilir, işte üzerine ne koyarız, sostur, şudur, budur falan. Ee, bazen arkadaşlarım bana oturmaya gelirler. İşte arada onlara antrikot yaparım ve bana hep şunu derler. Oğlum sen bu işi biliyorsun diyorlar. Artık bilmiyorum. Ya ben çok iyi olduğumu iddia etmiyorum ama onlar iyi olduğumu düşünüyor. Ben de seviniyorum tabii onlar öyle deyince. Ee, öncelikle ne var elimde onları size söyleyeceğim. Ee, bir tane kaç grammış? Yaklaşık üç yüz elli grama yakın antrikot var. Şu şekilde. Ee, işte kekik var. İşte yağ kullanacağım. Bir de işte kaya tuzu işte yerken. Bir tane döküm tavamız var. Burada bu tava Tefal'in tavası. Ben bunu yaklaşık üç sene kadar önce ya bayağı bir para vermiştim. üç yüz lira mıydı? dört yüz T L mi neydi? Bu ısıyı hapseden bir tava. Yani her tava iyi olmuyor. Onu size söyleyeyim. Yani ucuz tavalar da var piyasada elli yüz T L ama onlar tava değil. Yani sadece adı tava. Öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar bu tavayı ocağımıza koyacağız, tamam mı? Hatta en büyük gözünü koyacağım ki çabuk ısınsın. Ve şu da var. En önemli nokta. Bu tavaya eti koymadan önce arkadaşlar yaklaşık yirmi dakika kadar ısıtmamız gerekiyor. Hatta şimdi açayım ben. Hop, bir dakika, yanlış oldu. Evet, şimdi oldu. Hatta en yükseği almam gerekiyor ki çabuk ısınsın diye. Ya size şunu şöyle söyleyeyim. Bu tavayı şimdi koydum ya buraya. En son ateşe aldım ve en büyük göze koydum. Bu tava en az on dakika, hatta on beş yirmi dakika ısınması gerekiyor. Olay şurada bitiyor arkadaşlar. Bu tavanın as-, bu tavanın asıl özelliği ısıyı hapsediyor olması. Yani bu tava ısıyı öyle bir hapsedecek ki artık böyle elini şöyle koyduğun zaman böyle tutamayacaksınız. Hatta bu işin püf noktası şu şekilde. İşte saate bakacaksın. on dakika, on dakika on beş dakika geçmiş ya. Hemen elini şöyle koyacaksın, tamam mı, tavanın üzerine. İşte birden beşe kadar sayacaksın. Eğer beşe kadar sayana kadar ya da birden ona kadar diyeyim. birden ona kadar sayarken üçte dörtte beşteyken hani bir, iki, üç, dörtte elin yanıyorsa, çok feci bir şekilde ısınıyorsa bu tava artık ısınmıştır demek anlamına geliyor. Ee, bu tavayı şimdi koyduk. Şu an altı son ateşte ve en büyük gözde yanıyor. Bakalım. Neyse, burası bu kadar. Daha fazla bir şey anlatmaya gerek yok. Bu eti açıyorum. Açıyor. Açtım.
Şunu da şimdi bunun içine eti bu tava tabağın içine koyacağım. Tamam mı? Şöyle açtım. Arkadaşlar böyle eti açtım, tamam mı? Bu eti böyle alıyorsunuz. Normalde dinlendirmek gerekiyor bu eti ama on dakika on beş dakika dursa yeterli bana. Burada yaklaşık üç yüz elli grama yakın et var. Bu eti ne yapacağız biliyor musunuz? Bu ete işte şu yudum yağ var. Yağ kullanacağım. Ya bazıları farklı yağlar kullanıyor. Zeytinyağı falan kullanıyor ama bu da olabilir. Bir dahakine zeytinyağıyla deneriz. Yani yağ yağdır ya. Şimdi yağ eti gö- ya normalde bu etin kendi yağı var ama biraz yağ koyarsan daha hani güzel olur. Daha hani lezzetli oluyor. Yani bu benim taktiğim tabii. Çok az bir şey şöyle bakın. Şöyle döktüm. Çok az, çok az, çok biraz fazla oldu ama neyse. Ee, şimdi, şimdi eti şey yaptık ya. Üzerine yağ koyduk ya. Bu eti böyle seveceksiniz böyle elinizde böyle, tamam mı? Şöyle okşayacaksınız böyle böyle böyle. Çok kolay. Bir de bazı arkadaşlar bu eti yağ koyuyor. Üzerine tekrardan kaya tuzu koyuyor. Yani benim diyeceğim şu ki bence tuzu en son, yani şu tuzu en son yemek yerken, et yerken koyarsanız bence daha iyi olur diyorum. Yani bu, bu benim görüşüm. Ya kimisi şey diyor, e, kaya tuzunu koyunca işte etin tadı bozuluyor falan diyorlar. Yani pişirirken koyarken hani tavaya koymadan önce döküp öyle atıp pişirirsen etin tadı kaçıyor diyor çoğu kişi ama şimdi bunu böyle seviyoruz, seviyoruz, seviyoruz. Okşuyoruz. Çok da fazla yağlamaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü niye? Etin de kendine göre bir yağı var. Anlatabildim mi? Kendi bir yağı var. Mesela tavukta da o şekilde. Hani yağ biz ne kadar çok koysak da çok çok fazla koymaya gerek yok. Çünkü her etin kendine göre bir yağ oranı var. Böyle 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 yapacağız, tamam mı? Bu kadar ya. Hani çok bir şey yok. Yani arkadaşlar bu işler kolay işler ya. İlk e, tek yaşamaya başladığımda böyle et, et alırdım. Tamam mı? Böyle ucuz da tava bulmuşum. Hiç unutmuyorum. Ta dört sene önceydi. Böyle otuz kırk liraya bir tava aldım. Lan tava tava değil. Et iyi ama tava tava değil. Ben bu eti pişirirken böyle nasıl yapıyordum biliyor musunuz? Böyle? Hani köftenin böyle kapkara rengi olur ya, böyle köfte gibi simsiyah yapıyordum. Yani bu eti arkadaşlar gelip de beş dakika pişirmeyeceğiniz. Yani beş dakika boyunca tavada pişerse o et bütün vitaminini çeker.
Zaten birazdan size göstereceğim. Hani nasıl pişiriliyor, nasıl oluyor. Şimdi bir de bizim Türk insanında şöyle bir ben bir şey fark ettim. Gene bir arkadaşım bana gelmişti. Şimdi kendime göre ben eti pişirip ke-, önüme koydum. Ona da aynı şekilde yaptım. Bana dedi ki Özkan dedi, bu dedi, bu et dedi pişmemiş ya dedi. Ben de ona dedim ki bak dedim, bunu tamam sana göre fazla pişirir önüne koyarım ama çok pişirdiğin zaman etin vitamini kaçar, gider yani. Bu yüzden eti hiçbir zaman çok fazla pişirmeyin derim. Hatta ya ben şimdi onu da anlıyorum. Hayatı boyunca sürekli adam çok fazla pişmiş et yediği için az bir çiğ olunca adama kötü, iğrençmiş gibi geliyor. Halbuki o kanın kırmızısını göreceksiniz yani. Anlatabildim mi? O kanın kırmızısını göreceğiniz. Yeter bu kadar ya. Etle bir ilişki yaşadık yani resmen. Kaç dakika oldu, yeter. Çok oldu, çok. O da tavamız da bir yandan ısınıyor. Hatta şurayı da açalım. Hazırda bulunsun. Tamamdır. Birazdan burası alev alacak arkadaşlar. Bunu durdurayım. Biraz ısınsın. Ondan sonra tekrar çekmeye devam ederiz. Şimdi test yapıyoruz. Bakalım tavamız ısınmış mı? bir, iki, üç, dört. Aman yandım. Arkadaşlar tava ısınmış. Şimdi aspiratörümü, aspiratörümü açacağım. bir, iki. Fazla fazla açmam lazım. Ve bu arada şimdi şunu söyleyeceğim size. Bu çok önemli. Burası çok önemli arkadaşlar. Bir dakika. Ee, şimdi burada kronometreyi açtım. Eti attığım gibi kronometreyi başlattıracağım ve ortalama bir buçuk dakika kadar pişireceğim. Şimdi hemen şunu aldık. Şimdi hatta başlatalım. Şuradan şöyle başlat dedim ve başladı. Aynı yarışma programı gibi. Bak şimdi. Şöyle attım mı? Şimdi şunu da alayım. Hop. Bu kadar ya. Şimdi bunun ayarını arttırmam lazım. Burası çok fena duman olacak. Arkadaşlar görüyorsunuz bu bu şekilde tam bir buçuk dakika, hatta hadi iki dakika olsun maksimum pişecek. Sonra diğer tarafını çevireceğim. Böyle gördüğünüz gibi pişiyor, pişiyor. Vallahi ben seviyorum bu işi ya. Et pişirmek bence güzel. Şu an pişiyor. Cayır cayır pişiyor. Cayır cayır.
bir dakika yirmi saniye. Arkadaşlar dediğim gibi bak birazdan yapacağım. Hatta keserken size göstereceğim. İçi böyle biraz kırmızı olması lazım. Bak şu an bir buçuk dakika oldu. on beş saniye sonra çevireceğim. Şöyle göstereyim. bir. Hatta bir beş saniye geç attım. Biz iki yapalım onu. Şu an pişiyor, pişiyor. bir dakika elli saniye. elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Artık çevirebilirim. Şimdi bunu böyle alıyoruz. Şununla. Şöyle. Hop. Bu kadar. Bu kadar. Bunu böyle mühürlüyorsunuz arkadaşlar. Şu an kaldı. Son iki, bir buçuk dakikamız kaldı. Böyle pişiyor. Et pişirmek bence çok kolay. Yani işi biliyorsanız, yani ayarını yap-, iyi yapabiliyorsanız harika oluyor. Ama hakikaten çok pişirince etin tadı tuzu kaçıyor bence. Et dediğin böyle lokum gibi olması lazım. Böyle kestiğin zaman böyle lokum gibi olması lazım. Yani çok sert olmayacak. Bir et çok sertse bilin ki o et çok pişmiştir. Aşırı pişmiştir. Saate bakıyorum. üç dakika olmuş. Kaldı bir elli saniye kadar vakit kaldı. Son, e, yirmi saniye. Bitti ya. Bu kadar. iki, iki, dört. iki, iki daha eder dört. Son beş saniye artık kapatıyorum. Bitmiştir. Bu kadar arkadaşlar. Bitti. Şimdi arkadaşlar bunu böyle alıyoruz, tamam mı? Hop. Şöyle. Mekanlarda biz hani antrikot falan bonfile söylüyoruz ya. Dikkat edin, iki yüz gram antrikot ya da bonfile altmış yetmiş lira. Yani ben üç yüz elli gramına otuz lira para verdim. otuz beş lira para verdim. Şimdi arkadaşlar bunu alıyorum. Alıyorum.
Şuraya koyuyorum. Sonra ne yapıyorum? Kaya tuzu olmazsa olmaz. Bunu koydum. Ve arkadaşlar kekik var. Bunu da şöyle koyayım. Bu çalışsın. İki, yüksek yerde çalıştırıyorum ki evin içi et kokmasın diye. Suyumuzu da koyalım. Şöyle. Burada ben asit içecekler içmiyorum arkadaşlar. Yurt dışından geldiğimden beri bıraktım. Yani zararlı şeyler söyleyeyim. Yani içmezseniz daha iyi olur. Arkadaşlar bu kadar ya. Hani vallahi bitirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Şunu açalım. Bunun için arkadaşlar kekik var. Kekik bence ete çok güzel tat veriyor. Hatta şöyle yapalım. Önce tuzumuzu dökelim. Şöyle. Şimdi biraz da kekik döküyoruz. Şimdi aa şey kaşıkla şey almamışım bak. Kaşık diyorum. Bıçakla çatal. Şimdi arkadaşlar burada ekmek de pek yemiyorum. Ekmek yeme huyum yok. Asitli şeyler içmiyorum. Böyle kola, fanta, hatta meyveli soda dahi içmiyorum. Neyse biz konumuza gelelim. Arkadaşlar şimdi bıçağımızı, çatalımızı aldık, tamam mı? Şöyle keselim. Hatta şuradan keselim. Bakalım nasıl olmuş. Hmm. Vallahi güzel. Nefis. Çok iyi. Bir yakından gösterelim bakalım. Şimdi bu eti aldık ya bak. Şunu şöyle kestim. Yani şöyle olması lazım bak. Lokum gibi böyle yumuşacık, tamam mı? Sert olmayacak. Bak daha keseyim.
Yakınlaştırırsam daha iyi anlarsınız. Yumuşak. Anladınız mı böyle? İşte aynen bu kadar. Neyse, videomuz bitmiştir arkadaşlar. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur sizin için. Ee, görüşürüz. Bay bay.